Bugünkü videomuzun konusu koruma eğitimi. Fas! Yalaka mı olmalı yoksa olmamalı mı? Saldır komutu verdiğimiz zaman hayvanın aşkla gitmesini istiyoruz. Sevgiyle gitmesini istiyoruz. Ya bayılıyorum bu adamı ısırmaya demesini istiyoruz. Bahçeye gireni ısırsın. Isırsın da kardeşim adamın yüzünü atlarsa kapıcının yüzünü parçaladı. Geçmiş olsun. Silah patlayacak, sopa çıkacak. Ondan sonra adam sana küfredecek. Sen adama küfredeceksin. Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir video daha karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can Güler. Umarım giriş kısmını beğenmişsinizdir. Biliyorsunuz bizim kanalımızda bir konuya başladığımız zaman inciğine, cıncığına, her şeyini anlatmadan olayı bitirmiyoruz. Sokak köpekleriyle alakalı bir video serisi yaptık. 3 video. Ya da ne bileyim yavru köpek serisi yaptık. 4 video çektik. Tuvalet eğitimini, evde yalnız kalamamayı, eşya parçalamayı da sayarsanız 6 video falan oluyor. İster istemez ne olmuş oluyor? İlk baştaki söylemimizin hakkını vermiş oluyoruz. Neydi o? Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanal. Şimdi bugün de artık yeni bir pakete başlıyoruz. Koruma eğitim videoları paketi. Şimdi sizin poodle'ınız olabilir, Maltese Terrier'iniz olabilir. Ya bana ne koruma eğitiminden diyebilirsiniz. Hem genel kültür olması açısından hem de kanalımıza destek olmak açısından izlerseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Böyle bir kaygınız olmasa dahi. Ama şimdiki anlatacaklarım sizin de ileriki süreçte ya bu köpek neden agresif? Ben bunu nasıl engelleyebilirim? Bu beni koruyor mu yoksa saldırıyor mu? Bunlar hakkında da fikir sahibi olmanız açısından oldukça önemli. Şimdi bir koruma eğitim videoları paketi çekmeye başlayacağız. Bununla alakalı olarak ben 8 tane konu belirledim. Bu 8 tane konunun içinde belki artırabiliriz, azaltabiliriz ama şunlar var. Yavru seçimi. Sonuçta hangi köpeği almalısınız? Mesela koruma yapsın istiyorsunuz ama bir Doberman almalı mısınız? Bir Alman çoban almalı mısınız? Bunlar üzerine konuşacağız. Hangi yavru? Bir de hangi ırk? Yani 6-7 tane yavru var. Onun içinden de hangisini seçeceğiniz üzerine detaylı bir video çekeceğiz. Burada diğer eğitmen arkadaşların da tecrübeleri ve tercihleri üzerine de yorumlar yapacağız. İlk videomuz bu olacak. İkinci videomuz korumasını istediğimiz köpeğin, yani eğer beni korumasını istiyorsa bu arkadaş, bunu nasıl yetiştireceğim? Yani benim elime geldi şu kadar minnacık 2 karış köpek büyüyecek, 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 öyle bir seviyeye gelecek ki benim paçamı ısırırken ilk geldiği zaman da şu gördüğünüz kolumdan 3 kat daha kalın kolluğu nasıl ısırabilecek seviyeye gelecek acaba? Yes.
Nasıl bu hale gelecek? Git oyna onunla. Bu çok önemli. Bu istediğimiz bir şey. Köpeğin bundan haz duymasını istiyoruz. Çünkü saldır komutu verdiğimiz zaman hayvanın aşkla gitmesini istiyoruz. Sevgiyle gitmesini istiyoruz. Ya bayılıyorum bu adamı ısırmaya demesini istiyoruz. O yüzden bunu nasıl şekillendireceğiz bunu anlatacağız. Şşt, getir. Sonrasında koruma eğitiminde kullanacağımız ekipmanlardan bahsedeceğiz. İtaat tasması, kayış, göğüs tasması, ondan sonra bunun aşamaları. İlk başta paçarvayla başlatıyorduk, doğru ısırmayı öğretiyorduk. Sonra doğru ısırma nasıl olacak onun üzerine gideceğiz. Sonrasında kolluklar, ısırma oyuncakları, sonra bunun gibi aparatlar, sonrasında gizli kolluklar ve full body dediğimiz tüm vücuda giydiği, yani hayvan gözü kapalı adamın bacağından da ısırsın, kasığından da kolundan da ısırsın şeklindeki kıyafetler nasıl oluyor onlar üzerine konuşacağız. Sonrasında bu eğitimi vereceğiz de kimle vereceğiz? Kötü adam olacak bir. Bunun yabancı versiyonu ne? Decoy deniyor, helper deniyor. Bunlar nasıl davranması gerekiyor? Onların üzerine detaylı açıklamalarda bulunacağız. Aynı zamanda tabii ki bunları videolarla da destekleyeceğiz. Çünkü bizim zibilyon tane koruma eğitimi videomuz var. Onların üzerinde de bakın burada biz hata yapmışız. Burada yanlış yapmışız. Bu köpeğin atağı çok güzel. Bak bu köpek burada düzgün ısıramamış şeklinde doğrusunu da yanlışını da size detaylı detaylı göstereceğiz. Sonra sosyalizasyon dediğimiz bir olay var bu yetiştirilme safhasında. Yetiştirilme safhasından kastımız şu. Eve geldi. Veteriner dedi ki sakın dışarıya çıkmasın aşıları bitene kadar. Aşıları bitene kadar beklediniz ve dışarıya çıktınız. Ama herkes diyor ki aa ne şirin seveyim seveyim. Bazı köpek var umursamıyor. Bazı köpek var aa kuyruk sallayarak gidiyor. Bazen eğitime gidiyoruz, prese kan arıyor. Adam öyle bir kuyruk sallıyor ki salladığı kuyrukla kalçayla yani yerinde duramıyor yani devrilecek neredeyse. O kadar yalakalık yapıyor. Aslına bakarsanız bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Bunun üzerine gideceğiz. Yani koruma yapılması istediğimiz bir köpeğin çevresel etkenlere karşı tepkisinin nasıl olması lazım? Özetle bir köpek koruma yapacaksa yalaka mı olmalı yoksa olmamalı mı? Onun üzerine konuşacağız. Buna doğru sosyalizasyon diyoruz tabii ki. Şimdi değil. Git topla oyna. Topla oyna. Şimdi değil. Sonra doğru ısırmanın önemini anlatacağız. Bir video boyunca köpek doğru nasıl ısırır? Ya şimdi siz şöyle diyebilirsiniz. Bahçeye gireni ısırsın. Isırsın da kardeşim adamın yüzünü atlarsa kapıcının yüzünü parçaladı. Geçmiş olsun. Adamın gitti gönderdin. Kolundan ısırsa sıkıntı yok. Kasığını bir ısırdı. Atar damarını patlattı. Geçmiş olsun.
Ahmet'i ısıracağını Ayşe'yi ısırdı, geçmiş olsun. Ahmet'in 7-8 yerini ısırdı. Hatta et kopardı. Büyük büyük geçmiş olsun. En başta Ahmet'e, sonra size. Neden? Başınız büyük belada çünkü. Doğru ısırmayı anlatacağız. Sonra koruma eğitiminin aşamalarını anlatacağız bir videoda. Yani köpek korumaya nasıl motive edilir? Koruma mı asıl amacımız yoksa saldırı mı? Doğru bilinen yanlışlar. Çünkü ben bu video serisini neden çekiyorum? YouTube'a girdiniz, koruma eğitimi yazdınız. İzleyeceğiniz videoların tamamı yanlış. Tamamı, tamamı diyorum. Çok büyük hatalar içeriyor. Yani siz o hatalar üzerine giderseniz köpeğinizi çok yanlış şekilde yönlendirirsiniz. Özellikle Malinois üretenler, Malinois eğittiğini iddia eden gerizekalılar ne yapıyorlar? Ufacık ufacık köpekleri, aa bak nasıl saldırıyor, aa bak ısırdı. Bir de hoşlarına gidiyor. Cane Corso'lar. Cane Corso'yu öyle bir hale getirmişler. Geçmiş olsun, kimse gezdiremiyor. Hayvanın bir sonraki aşamadaki adresi bir tane tamirhanenin bahçesi. En fazla oraya kadar gider. Dolayısıyla bunları da yine detaylı olarak anlatacağız. Ve çok farklı bir konu anlatacağız size. Hukuken koruma eğitiminin yeri, yani bıçak taşıma, silah taşıma ya da köpek gezdirme. Bunun hukuktaki yeri, karşı tarafa vereceğiniz zararlar ya da karşı tarafa bir zarar verecekseniz bunun şartları ne olacak? Bunlar üzerine yine hem cezai boyutu hem de hukuki boyutunu, tazminat borcu ve benzeri ya da verdiğiniz diğer zararlar üzerine, bunlar üzerine konuşacağız. Sonrasında tek bir video, köpeğe saldır komutu nasıl verilir? Yani ben mesela videolarda duyacaksınız. Cooper'a nasıl saldır diyorum? Fas diyorum. Fas ne demek Almanca? Saldır demek. Neden Almanca? Çünkü ben Türkçe'de fas diye bir şey demem. Neden diyeyim ki? Ama tut diyebilirim. Hanım şunu bir tut. Köpeğe tutu öğretirsem ne olur? Olmaz. Saldır. Türkçe. O yüzden spesifik bir kelime olmasında ne gibi faydalar var? Onlar üzerine konuşacağız. Ya da bir küfürle, mesela bip gibi bir şey dediğim zaman köpek sevk edersem bunun artıları neler, eksileri neler? Mesela ben bir adama eğer köpeği sevk edeceksem herhalde adama küfrediyorumdur. O boyuta getirmiştir beni, öyle değil mi? Normal hayatta ben gidip de aa Ahmet hoş geldin, senin bir bilmem ne yapayım şeklinde konuşacağımı düşünmüyorsunuz. Dolayısıyla saldır komutunun verilmesinde kullanılacak sesler üzerine de yine bir video çekeceğiz. Sonrasında koruma eğitimde senaryoların öneminden bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki serbest. Diyeceğiz ki normal şartlarda Eğitim yapılıyor. Çimenlik bir alan. Köpeğe koruma eğitim kıyafeti giydirilmiş. Yani göğüs tasması benzeri. Karşı tarafta da onu tahrik eden bir adam var. Saldır komutu verdi, gitti ısırdı. Saldır komutu verdi, gitti ısırdı. Senin köpeğin koruyor derseniz olmaz. Senaryodan kastım ne? Silah patlayacak, sopa çıkacak. Ondan sonra adam sana küfür edecek. Sen adama küfür edeceksin. Adam sana vuracak, sen yere düşeceksin. Adam sana vuracak, kaçacak. Ya da adam bir anda çalının içinden çıkacak, ağacın arkasından çıkacak, sana bağırarak üstüne gelecek. Bunların hepsinin köpeğin ne yapması lazım? Tek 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 çalışması lazım ki bu tarz durumlara da alışkın olsun. Aynı zamanda yine dostlar alışverişte görsün diye köpeği ısıttırdım. Şşt, bırak. Fas. Köpeği ısıttırdım. Lay lay lom, lay lay lom bıraktım, kazandı. Bu da değil. Neden? Normal hayatta mesela ben buradayım, bir tane hasmım geldi ve bana saldırıyor. Şimdi ben Cooper'ı salarsam adamın üzerine, adam da lay lay lom lay lay lom durmayacak. Herhalde köpeğe vuracak değil mi? Tekme atacak, küfredecek, taş atacak, sopası varsa sopayla vuracak. Köpeğin bu tarz ölçülü şiddete de ne yapması lazım? Alışkın olması lazım. Yine senaryoların önemi kısmındaki videoda da bunu detaylı olarak anlatacağım. Biraz uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Dediğim gibi bu videoda bir sonraki çekeceğimiz video serisinin aslına bakarsanız tanıtımını yaptım. Hem sizin için de fikir sahibi olmanız için de yine faydalı olacağını düşünüyorum. Onun dışında da şunu çok ama çok iyi bilin. Koruma eğitimiyle alakalı olarak aklınıza bir şey takılırsa Süper Köpek TV'ye gireceksiniz. Bu paketi izleyeceksiniz ve her şeyi öğreneceksiniz. Uygulamayı bir profesyonelle yapacaksınız, o ayrı. Ama koruma eğitimi nasıl olmalı? Hangi yaşta, hangi köpeğe nasıl köpek seçmeliyim? O köpeği nasıl yetiştirmeliyim? Hangi ekipmanları kullanmalıyım? Koruma eğitimi esnasında senaryolar nasıl olacak? Komutu nasıl vereceğim? Hayvanı nasıl motive edeceğim? Bunların hepsini bu videolarla öğreneceksiniz ve tamamıyla ücretsiz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bize destek olmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki lan bu adam bu kadar bize, iyiliğimize bir şeyler yapıyor. Biz de bu adama destek olalım diyorsanız ne yapıyorsunuz? Videoyu paylaşıyorsunuz. Beğeniyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Diğer videolarımızı da mutlaka izleyin tabii ki. Onun dışında katıl butonumuz aktif ama bana çok saçma geliyor. Daha ben şu ana kadar birine gidip de YouTube üzerinden katılmadım. Katılmasanız da canınız sağ olsun ama illaki maddi olarak destek olmak istiyorsanız e-ticaret sayfalarımızdan köpeğinize oyuncak alın, tasma alın, kayış alın. Bize böyle de destek olabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şimdi sıradaki videomuzun adı neydi? Bakalım, ben de unuttum. Yavru köpek seçimi. Nasıl bir köpek seçmeliyim? Şimdi onun üzerine konuşacağız.